Hocam hocam hocam.
Söyle, gözlemede annen gurmem söyle. Dur geliyorum, bekle, bağırmana gerek yok canım. Arkaya güzel kızları ve yakışıklı erkekleri aldık ki düşen izlenmeler artsın efendim. Evet, şimdi sorabilirsin sorunu.
Yemekleri daha güzel hale getirip kocamı nasıl etkileyebilirim?
Harika bir soru. Öncelikle linç yemek için hemen bir açıklama yapalım. Yemek yapmak sadece kadınların görevi değildir. Buraya alkış sesleri gelsin. Evet. Bunu yapmanın en kolay yollarından bir tanesi şu. Hazırsanız taktiği veriyorum. Artık bundan sonra kocanızı ve karınızı inanılmaz bir şekilde etkileyebileceksiniz. O da şu hocam. Loş bir ortam, ışıkları azaltmak ve güzel bir müzik ya da tamamıyla sessizlik. Çünkü beyin birden fazla uyaran olduğunda yemek yerken belli bir enerjisini de o uyaranlara ayırmak zorunda. Dolayısıyla yemeğin lezzetine tam olarak konsantre olabileceği enerjiyi oralara aktarıyor. Siz eğer ortamdaki ışığı azaltırsanız bir, görsel olarak ve tamamıyla zihinsel olarak yemeğe konsantre olması alacaksınız. İki, ortamdaki sessizliği sağlarsanız ya da diğer sesleri bastıracak slow bir müzik ortaya koyarsanız kocanız, eşiniz, karınız, linç yemek için hepsini verdik, tamamıyla yemeğe konsantre olacak ve onun lezzetini çok daha güzel bir şekilde anlayacak. Mutlu evlilikler için Akademik Link.